Arkadaşlar bu polyamid cami halısıdır. Bakın şöyle kalınlığına. Bakın çok yumuşak dokuludur. Temizliği kolay, hijyenik, antibakteriyel, saflı cami halısıdır. En iyi ürün budur arkadaşlar. Tavsiye ettiğimiz, leke de tutmaz, temizliği kolaydır bu malzemenin. Polyamid dediğimiz malzemedir. Bakın yatak gibi halıdır. Bunun üzerinde yumuşacık. Özellikle yaşlılar için dizlerinin bastığı yer hiç rahatsız etmez arkadaşlar. Artı koku yapmaz, yanmaz, alev almaz. En iyi cami halısıdır. Polyamid 3,5 kilogramlık 16 milim kalınlık kaliteli cami halısıdır. Kırmızısı var bir de. Bakın kırmızıya da. Kırmızı. Saflısı da var, safsızı da var arkadaşlar.